Öldüreceğim sizi. İlk önce Recep'i öldüreceğim. Sonra Granny'yi öldüreceğim. Granny bu karşılıksız kalır mı sandın ha? İkiniz de öleceksiniz.
Olamaz, çabuk çabuk. Dur yapma lütfen, dur.
Ha?
Yapma.
Hayır, olmaz. Ha? Ha?
Dur dedim sana. Olamaz fakir. Fakir olamaz.
Olamaz, ne oluyor? Recep aşkım, Recep iyi misin aşkım?
Olamaz. Granny aşkım, hastaneye götür beni.
Yardım edin. Yetişin lütfen. Recep ölüyor, yetişin.
Fakir iyi misin fakir? Olamaz ya, umarım fakire bir şey olmamıştır.
Of, ne oldu bana? Aa, neredeyim ben? Ha, bu ne? Olamaz.
Fakir iyi misin?
Hayır ya, ölmüş bu adam. Ben iyiyim Kerem komiser. Ama bu adam için aynı şeyi söyleyemem. Ölmüş bu.
Tamam fakir, çabuk Recep'lerin eve gidelim. Adam ateş etti, Recep vurulmuş olabilir, çabuk.
Tamam Kerem komiser, aşağı inin çabuk, Recep'lerin eve gidelim.
Haydi koş fakir koş. Umarım Recep ve Granny iyidir. Şu kötü adam ateş etti ama inşallah vurulmamışlardır, koşun.
Olamaz Recep, kaldıramıyorum seni. Yardım edin. Çok ağır. Kaldıramıyorum onu, yardım edin lütfen. Kapı çalıyor işte. Gidip bir bakayım. Geldim geldim. Gelin çabuk, Recep vuruldu.
Olamaz.
Evet. İçeride, koşun çabuk koşun. Kaldıramadım, çok ağır.
Olamaz, çok geç. Çok geç kaldık Granny, sen neden hastaneye götürmedin?
Çok ağırdı, kaldıramadım. Telefonu da bulamadım, ambulansı arayacaktım.
Maalesef çok geç. Recep ölmüş. O kötü adam yaptı bunu.
Hayır Recep, aşkım bırakma beni. Bir çocuğumuz olacak Recep, bırakma beni.
Maalesef artık çok geç. Çocuğunu artık tek başına büyüteceksin. Recep ölmüş.
Değerli Minecraft parodileri halkı, Recep İvedik ölmüştür. Şimdi onu Minecraft parodileri mezarlığına gömeceğiz. Tekrar ediyorum, Recep İvedik ölmüştür. Cenazeye herkes davetli, herkes gelsin.
Recep aşkım, neden bıraktın beni?
Bayağı bir kalabalıkmış ya zombi çetesi, baksanıza.
Aynen öyle zombi kral.
Evet, mezarlığa geldik sayılır. Baksana Tepegöz de buradaymış. O da gelecek mezarlığa.
Haydi ailem biz de girelim. Çok kalabalıkmış mezarlık ya.
Evet Tepegöz, dikkatli ol aşkım, insanları ezme.
Evet Minecraft parodileri halkı, maalesef Recep arkadaşımız öldü. Kötü bir adamın silahla vurması sonucu ağır yaralandı ve hastaneye yetişemedi.
Ah be Recep, tam da sana alışıyorduk. Neden bıraktın bize?
Artık onu gömelim, haydi.
Recep aşkım, çocuğumuz olacaktı. Beraber çok mutlu olacaktık. Neden bıraktın beni bir tanem?
Evet sevgili Minecraft parodileri halkı, Recep arkadaşımızı gömdük maalesef. İnanın sizin kadar ben de üzülüyorum ama yapacak bir şey yok.
Evet haklısınız. Olmuşla ölmüşe çare yok.
Vah vah canım abim benim, tek kaşlarına kurban. Seni çok özleyeceğiz.
Evet Recep, seni çok özleyeceğiz.
Bizi her zaman güldürürdü. Zavallı Recep. Seni çok özleyeceğim.
Haydi dostlarım, artık gidelim. Burada daha fazla durmanın anlamı yok.
Evet, Tepegöz doğru söylüyor.
Gel Granny, birazcık bizde dur. Biliyorum senin için çok zor ama buna alışmak zorundasın Granny.
Haklısın fakir. Alışmak zorundayım. Ama onu çok seviyordum.
Yapacak bir şey yok gerçekten. Ben de çok üzülüyorum ama onu unutman lazım Granny.
Tam onu unutuyorum. Sonra birden aklıma kaşları geliyor.
Ah ah evet evet çok zor, bilmez miyim? Biliyorum çok zor ama zamanla alışırsın Granny.
Alışmaya çalışacağız fakir. Ama şu anda karnımda Recep'in çocuğunu taşıyorum. Çocuğum doğduktan sonra ne diyeceğim? Baban öldü mü diyeceğim. Bu çok zor.
Haklısın evet ama biz her zaman senin yanındayız. Bunu unutma.
Sağ olun dostlarım, dostlar sağ olsun. Siz de olmasanız bu acıya nasıl katlanırım ben?
Sevgili ailem, artık yatıp uyumalıyız. Biliyorum Recep öldüğü için çok üzülüyorsunuz ama uyumamız lazım. Onu ben de gerçekten çok seviyordum. Son zamanlarda birkaç kavga ettik ama genel olarak çok iyi birisiydi.
Evet Tepegöz aşkım, doğru diyorsun. Recep İvedik'i hepimiz çok seviyorduk.
Ben de severdim, iyi birisiydi.
Baba, yapacak bir şey yok.
Evet, haydi artık uyuyalım. Kapatalım mağaralarımızı ve uykuya dalalım.
Ben de kapatıyorum. Herkese iyi geceler.
Sana da huysuz.
Evet, hepimiz çok üzgünüz ama işimize devam etmemiz lazım. Hı? O neydi?
Dur. Abone olup like atmak tamamen ücretsiz. Senden sadece bunu istiyorum. Çok mu zor? Like tuşuna bas, abone ol butonuna bas, bitti gitti. Lütfen dostum desteğini göster, videolarımıza devam edelim. Güveniyorum sana, bunu unutma.
Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Polis şuraya bir baksana. Bir ses duydum oradan.
Tamam komiserim, bakıyorum.
Mezarlıkta birisi mi var? Gecenin bir vakti kim olabilir ki?
Bakayım kimse var mı? Burası temiz gibi. Kerem komiserim burası temiz, kimse yok.
Tamam o zaman haydi gel nöbete devam edelim.
Geliyorum komiserim, tamam.
Ha, ah, ha, ah, ah. İşte hayat budur.
Polis kim vardı mezarlıkta?
Kimse yoktu komiserim, baktım içerisi bomboştu.
Tamam o zaman sıkıntı yok, haydi gelin.
Of midem. Oh, öf öf, leş gibi koktu. Çıkayım şuradan. Burası neresi böyle ya? Ben burayı tanımıyorum. Evde değil miydim ben? Neredeyim ben ya? Granny aşkım. Aha, üstüme iyilik sağlık. Neredeyim ben? Mezarlık burası. Granny aşkım neredesin? Dur bir saniye. Tabii ya, hatırlıyorum. Tabii ya, hatırladım. Vurulmuştum ben. Neyse ki çelik yelek gibi kıllarım var. Kıllarım beni korudu. Vallahi iyi ki kıllıyım.
Bu kıllarım olmasa kesin ölürdüm kesin. Çelik yelek görevi gördü resmen. Granny nerede acaba? Canım aşkım benim. Dur huysuza sorayım, o bilir. Huysuz.
Ha? Aa, hayır, bu ne? Olamaz, hayır.
Tamam be tamam, sanki bir şey dedik. Alt tarafı Granny nerede diye soru soracaktık. Neyse gideyim de Granny'yi bulayım. Onu çok özledim ya canım benim.
Tepegöz, çabuk uyanın Tepegöz. Size diyorum uyanın. Hayalet geldi, hayalet, çabuk uyanın.
Ne oluyor ya? Huysuz ne oluyor? Tepegöz aşkım huysuz delirdi.
Huysuz bak boynuz atacağım sana, bir sussana, uyumaya çalışıyoruz şurada.
Oğlum ne olduğunu görseydiniz siz de susmazdınız. Uyanın çabuk uyanın.
Ne oluyor huysuz, kafayı mı yedin ya, ne oluyor?
Çabuk benle dışarı gelin çabuk. Recep canlandı, Recep hayaleti buradaydı.
Şaka mı yapıyorsun, ciddi misin sen?
Ciddiyim, çok korkuyorum, çabuk uyanın. Haydi gidiyoruz, gelin çabuk takip edin.
Ah Recep ah. Seninle bir fotoğrafımız bile yok şöyle güzel. Keşke şu anda dönüp geri gelsen. Öyle mutlu olurdum ki. Herkes uyudu ama benim gözüme uyku bile girmiyor. Ne yapacağım ben?
He?
Çok kötüyüm gerçekten. He? Recep!
Granny aşkım!
Recep!
Granny aşkım!
Geliyorum bekle. Recep geri döndün Recep. Recep aşkım.
Granny bir tanem.
Sen ölmedin mi?
Yok aşkım, kıllarım korudu beni.
Recep sana bir haberim var. Hamileyim aşkım. Yakında çocuğumuz olacak. Sen öldükten sonra çocuğumuzu göremeyeceğim diye çok üzüldüm.
Canım benim Granny, seni çok seviyorum bir tanem.
Ne oluyor ya? Bu sesler ne? Miray aşkım uyan. Olamaz. Olamaz bu Recep ve Granny. Nasıl oluyor bu ya? Recep bu Recep. Fakir aşkım. Recep ölmemiş miydi? Nereden çıktı bu?
Bir tanem seni öldü sandık. Kalbin atmıyordu.
Granny bir tanem, kıllardan kalbimin attığını anlamadınız herhalde.
Çabuk çabuk gidiyoruz. Çocuklar haydi gelin. Koşun çabuk, kaçmamız lazım bu evden, koşun. Recep İvedik bir mutant ya da bir hayalet. Başka bir açıklaması olamaz, koşun.
Fakir, Recep geri geldi.
Evet biliyorum hayalet o, koşun çabuk.
Olamaz, gerçekmiş galiba.
Ben size demiştim, koşun çabuk koşun, gidiyoruz.
Granny aşkım, bunlar neden kaçıyor? Anlamadım ben. <laughs>
Senden kaçıyorlar Recep.
Benden mi? Ben ne yaptım onlara?
Boş ver aşkım, haydi gel eve gidelim.
Gidelim Granny. Demek ki çocuğumuz olacak ha. Çok mutluyum Granny.
Ben de hayatım, ben de. Geri döndüğün için de çok mutluyum.
Koşun çabuk, şehri terk ediyoruz.
Koşun.
Ne oluyor ya? Bunlar bizimkiler değil mi? Durun durun. Fakir ne oluyor burada? Durun.
Kerem komiser ayvayı yedik. Recep İvedik canlandı. Hayalet, ee, mutant.
Evet evet, hayalet.
Çok korkuyorum Kerem komiserim, koruyun bizi lütfen. Siz polissiniz, bizi koruyabilirsiniz.
Ya dur bir fakir, sakin ol tamam. Ya kafayı mı yediniz? Öyle şey mi olurmuş fakir?
Kerem komiser ben de gözlerimle gördüm vallahi bak. Kerem komiser inan bize, bu bir gerçek. Recep hayalet oldu, şehre geldi. İnanılır gibi değil.
Fakir illaki bir açıklaması vardır. Takip edin beni. Kamera kayıtlarına bakarız şimdi, anlarız her şeyi. Fakir gerçekten mezardan çıkmış. Bu Recep İvedik işte. Evet ya, mezardan çıkmış, inanıyorum şimdi size. Bir şeyler yapmamız lazım, başımız belada şu anda fakir. Aynen öyle Kerem komiser, gidelim Recep'in evini basalım. Büyük ihtimal orada. Tamam, saldıralım ona. O bir hayalet. Gel çabuk fakir, gel gidiyoruz. Hızlı ol. Aç kapıyı Recep, içeridesin biliyorum. Hayaletsin sen. Aynen öyle.
Ne oluyor ya, gel Recep. Ne oluyor Kerem komiser?
İşte buradasın Recep. Kerem komiser vur onu vur. Hayalet o, vur onu. Hayalet.
Hayır.
Manyak mısınız ve siz, ne hayaleti?
Kanıtla. Evet Recep, kanıtla o zaman. Hayalet olmadığını kanıtla bize. Nasıl inanacağız? Sen ölmemiş miydin?
Tamam, hemen kanıtlayayım size.
Kanıtla aşkım.
Hı?
Hayır dur, tamam tamam. İnandık tamam.
İşte kanıtladım.